Başka bir izleme videosu ile daha karşınızdayım. Bu sefer menümüzde yine indie filmlerin yer aldığı bir liste var. Hafta sonu böyle bireysel veya ailenizle de izleyebileceğiniz filmler olacak bunlar. Hani hafif, güzel, çok yormayacak bir film izlemek isterseniz ya, tam o türde filmler olacak. Daha fazla vakit kaybetmeden gelin bir göz atalım. Bence Sezar'ın hakkını Sezar'a teslim ederek başlayalım. 94. Oscar ödüllerinde en iyi film ödülünü almıştı CODA adlı yapım. Film, işitme engelli bir ailede tek duyma yetisine sahip bir kızın hikayesini ele alıyor. Baş kahramanımız olan Ruby'nin ailesine karşı olan sorumlulukları ve kendi hayatı arasındaki seçimlerine göz atıyoruz. Kırsal yaşamın içtenliği bu hikayeye güçlü bir duygusallık ve derinlikle katıyor. Keyifli vakit geçirme garantisi ise benden. Geçelim bir sonraki filmimize. 2014 yapımı The Judge filmi, Robert Downey Jr.'ın canlandırdığı avukat Hank Palmer'ın ailesiyle yüzleşmesine odaklanıyor. Kırsal Amerikan adalet sistemi ve aile bağları üzerine derin bir drama. Filmin diğer oyuncuları ise baba filmlerinden tanıdığımız Robert Duvall, genelde korku filmleri ile özdeşleşmiş olan Vera Farmiga, Succession'ın başrolü Jeremy Strong ve Gossip Girl'ün Blair'ı. Daha fazla bir şey söylememe gerek yok sanırım. Direkt bir sonraki filme geçebiliriz. 2022 yapımı Where the Crawdads Sing filmi, yaşadığı toplumdan dışlanmış olan Kaya adlı başrolümüze odaklanıyor. Filmde kısaca vahşi bataklıklarda tek başına büyürken bir cinayetle suçlanan karakterimizin doğanın güzelliği içerisinde hayatta kalma ve özgürlük arayışına odaklanıyoruz. Filmin başrolünde ise Normal People dizisinin başrolü Daisy Edgar-Jones yer alıyor. Açıkçası bu kısımda bir parantez açmak istiyorum. Özellikle Normal People'dan sonra çok da başarılı filmlerde yer aldığını düşünmüyorum Daisy Edgar-Jones'un. Paul Mescal abimin bir tık daha nokta atışı yaptığı filmler var. Ama bu konuda Daisy ablam da gayet yeterli bir performans sergiliyor bu filmde. Keyifli vakit geçirebileceğiniz bir film. Bir göz atarsınız bence. Hatta filmle ilgili de bir bilgi vereyim. Aynı isimli kitaptan uyarlanan bu filmin yapılacağını duyduğunda Taylor Swift soundtrack'ini yapmak için yapımcı Reese Witherspoon ile iletişime geçip bu görev için talip olmuş. Kendisi tek seferde ve sadece filmin geçtiği yıllar olan 1950'lerde kullanılan enstrümanlar ile soundtrack'i kaydetmiş. Bundan bir sonraki filmimiz ise 12 Years a Slave. Bir diğer en iyi film Oscar'ı kazanmış yapımımızda özgür bir adam olan Solomon Northup karakterinin kaçırılıp köle olarak satılmasını ve 12 yıllık hikayesini izliyoruz. Bir isim bile eksik söylersem kahrolacağımdan hızlıca sayacağım. Filmde Chiwetel Ejiofor, Michael Fassbender, Brad Pitt, Paul Dano, Lupita Nyong'o, Benedict Cumberbatch, Paul Giamatti ve Alfre Woodard gibi ünlü isimler yer alıyor. Amerika'nın kırsallarında geçen bu film insanlık dışı bir sistemin arka planına odaklanıyor. Hadi diğerine göz atalım. 2021 yapımı Palmer filmi hapisten yeni çıkmış olan Justin Timberlake'in karakterine odaklanıyor. Gerçi böyle söyleyince biraz garip oldu ama. Memleketine geri dönmesiyle beraber kendi geçmişiyle yüzleşmesini ve bir çocuğa bakmak zorunda kalmasını görüyoruz. Kırsal yaşamın derinliklerinde toplumsal bağların gücünü keşfetmesini izliyoruz. Normalde şarkıcıların filmlerde oynaması genelde hüsranla sonuçlansa da Justin Timberlake'in idare eder de iyi performansları sergilediğini söyleyebiliriz. Bu 5 filmin yanında bir de hızlandırılmış tur yapalım. Başarısız bir beyzbol oyuncusunun küçük bir kasabadaki market çalışanı ile beklenmedik dostluğunu anlatan Where Hope Grows, başrollerinde Clint Eastwood, Justin Timberlake ve Amy Adams gibi oyuncuların olduğu ve yaşlanan bir beyzbol gözlemcisinin son bir yetenek keşfetmek için çıktığı yolculuğu anlatan Trouble with the Curve, babasının komada olduğunu öğrendikten sonra Columbus kentine gelen karakterimizin bu sırada hayallerinin peşinden koşmaktansa uyuşturucu bağımlılığı tedavisi gören annesinin yanında kalmak isteyen genç bir kadınla tanışmasını anlatan Columbus, başrollerinde Shia LaBeouf, Dakota Johnson ve Jon Bernthal gibi isimlerin yer aldığı Down sendromlu bir genç adamın kaçtığı bakım evinden sonra bir suçluyla dost olup Mississippi Nehri boyunca atıldıkları maceranın anlatıldığı The Peanut Butter Falcon ve son olarak da bir baba kızın ormanda izole bir yaşam sürerken sosyal hizmetlerde çalışan görevlilerin onları keşfetmesini anlatan Leave No Trace. Bu filmler hafta sonunuzu keyifli kılacak countryside'da geçen ve potansiyel barındıran filmler arasında yer alıyorlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.